Şeytan taşlamanın ne olduğunu, nazari bir hikayeden ibaret olmadığını, pratikte bizzat canlı dünyamızda, şu yaşadığımız hayatta, asıl yaşadığımız hayatın içinde şeytanların taşlanması gerektiğini, bu taşlanması gerekli olan şeytanların, biliyorsunuz üç tane şeytan var orada. Büyük şeytan, orta şeytan, küçük şeytan. Cemre-i Ula deniyor. Yani bir taşlanması gerekli ilk makam, ilk şeytan, büyük şeytan. Ortada olduğu için orta şeytan. Cemre-i Vusta, ortadaki taşlama deniyor. Bir de küçük şeytan var. Cemre-i Suğra, küçük taşlama. Büyük şeytan, orta şeytan, küçük şeytan. Orada temsili yani, orada şeytan falan yok. Asıl dünyamızda, şu anda yaşadığımız asırda, devirde, ülkede, bölgede, coğrafyada, dünya haritasında taşlanması gereken şeytanların ne olduğunu bilerek en başta şeytan, büyük şeytanı taşlarken Amerika'yı taşlamak niyetiyle taş atmamız lazım dedim. Çünkü şu anda dünyanın en büyük şeytanı, büyük şeytan Amerika. Temsil ediyor şeytanı. Ve İsrail'le beraber Amerika'nın kanı, kemiği, iliği İsrail. Beraber düşünmek lazım. Şeytanı taşlarken Bismillahi Allahu Ekber diye taş atarken ala niyeti cemeratil Amerika, Amerika'yı taşlamak niyetiyle Bismillahi Allahu Ekber diyeceksiniz dedim. Recmen ala İsrail, recmen ala Amerika, Amerika'yı taşlamak, İsrail'i taşlamak büyük şeytan. Orta şeytan işte Amerika'dan sonra gelen küfür devletleri, Fransa, İngiltere, Almanya, Japonya her neyse. Küçük şeytan da Avrupa'ya bağlanmış Müslüman ülkeler. Amerika'ya bağlanmış. Siyasetini, ticaretini, hayatını, askeriyesini, her şeyini Amerika'nın güdümüne, Amerika'nın denetimine, Amerika'nın talimatına bağlamış İslam ülkeleri var. Başta Türkiye, Pakistan, Mısır, Suriye, Sudan, bilumum Müslüman dediğimiz toplulukların başındaki bütün ülkeler, Suudi Arabistan dahi vallahi kayıtsız şartsız Amerika'ya bağlı. Yeminle söylüyorum. Kayıtsız şartsız, katıksız Amerika'ya bağlı Suudi Arabistan. Ve bilumum İslam ve Arap ülkeleri. Bunlar da küçük şeytanlar, taşlanması gerekir. Ve bu <clears throat> ülkelerin, Müslüman ülkelerin başındaki idarecilerin, yöneticilerin İslam'a düşman olan, Kur'an'ın hakim olmasını istemeyen, Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği nizamın, sistemin hakim olmasını istemeyen yöneticiler, başbakanlar, cumhurbaşkanları taşlanması lazım dedim. Geniş anlattım. Hemen yanı başımızda, ismini vermeyeyim, Türkiye'mizden, Ege bölgesinden gelen bir turizm. Adeta turist taşıyor gibi. Ya sen hac taşıyorsun. Hacı taşımak başka şey, turist taşımak başka şey. Bizim çadırlarımıza yakın hemen yanı başımızda Ege bölgesinden gelmiş kalabalık bir turizm şirketinin getirdiği hacılar isyan etmişler. Ya böyle konuşma mı olur demişler. Böyle hocam olur demişler. Burada siyaset yapılıyor demişler. Ne işi var demişler Müslümanların. Arafat'ta Amerika'nın ne işi var? Arafat'ta şunun ne? Ya Arafat'ta bunlar konuşulmayacak da nerede konuşulacak? Biraz zalim oğlu zalimler. Düşünün yani Arafat'a gelen hacıların kalitesine bakın.
Hiç demişler yani Arafat'ta Müslümanların buradaki konuşmalarında, buradaki dualarında Amerika'nın ne? Ya Amerika'nın ne işi yok ki? Alemi İslam'ın bütün siyasetine, hareketine, her şeyine parmağını sokuyor, burnunu sokuyor Amerika'da. Sen niye konuşmana sokmuyorsun? Ege bölgesinden gelen hacılar, utandım onlar namına Allah'a karşı utan, utanç duydum. Cehenneme gitselerdi de Arafat'a gelmeselerdi bu adamlar. İsmimi almışlar bu adamlar. O geldiğimiz şirketin adını almışlar, künyemi almışlar, ismimi almışlar. Cumhurbaşkanına kadar bu hocayı şikayet edip sürüm sürüm süründüreceğiz demişler. Vallahi böyle konuşmadan sonra duruma bakın. Terk etmişler orayı, kaçmışlar, kalkmış oturmuşlar, ahlamışlar, poflamışlar, isyan etmişler. Düşünün yani Arafat'ta oluyor bu işler. Böyle kalitesiz, seviyesiz, manasız, gayesiz, davasız adam elli sene Arafat'a gelse, sayısı da sekiz milyon olsa, dünya kafirlerinin hiç kılı kıpırdar mı? Suya sabuna dokunma diyorlar. Bu söz insanı cehalete götürür, felakete götürür, dalalete yani sapıklığa götürür. Suya, sabuna dokunma sözü vallahi kafirlerin sözüdür, Müslümanların değil. Bazı sözler var ki bunu Müslüman söyleyemez. Suya sabuna dokunma sözü Müslümanın söyleyeceği söz değildir. Niye? Bir kere Müslüman temiz olması lazım. Her namazdan önce abdesti yoksa abdest alması lazım. Her cünüplükten sonra gusül abdesti alması lazım. Suyla temasa geçmesi lazım. Müslüman kadar suyu ve sabunu kullanması gereken başka insan yoktur. Müslüman kadar temiz olması gereken insan vallahi yoktur dünyada. Çünkü namaz da mükelleftir, taharet de mükelleftir. Suyu ve sabunu en çok kullanması gereken Müslümanlardır dünyada. Temiz olması için suyu da kullanmak zorundasın, sabunu da. Suya, sabuna dokunma demek, pis kal, necis kal, cünüp kal demektir. Bir Müslüman nasıl karşısındaki adama temiz olmayı gerektirirken pis olmasını tavsiye edebilir? Nasıl bunu söyleyebilir? Suya ve sabuna dokunmayan insan temiz olamaz, yıkanmış olamaz, taharetlenmiş olamaz, ibadet edemez, kulluk yapamaz. Suya, sabuna dokunma diyen Allah'ın lanetine uğramıştır. Suya, sabuna dokunma diyen necasete girmiştir. Müslümanlıkla alakası yoktur. Ki dokunacaksınız. Onlar size dokunuyor da siz niye onlara dokunmayasınız? Amerika bugün alemi İslam'ın ta haremine kadar sokulmuş. Alemi İslam'ın başındaki yöneticileri sevk ve idare ediyor Amerika. Açıyor telefonu, efendim Cumhurbaşkanı falan şöyle yapacaksınız diyor, emrediyorum diyor, o da baş üstüne deyip telefonu kapatıyor. Bu kadar karışıyor, bu kadar müdahale ediyor, bu kadar burnunu parmağını sokuyor. E sen de Müslümansın, bunun farkında olacaksın ve her yerde bunu anlatacaksın. Yok efendim dokunma.
İşte Arafat sahnesi hakikaten bir afet gibi geldi bize. Enerjiye dönüşmüyor, neticesi hasıl olmuyor. Ehli küfür zerre kadar çekinmiyor, gocunmuyor, korkmuyor. dört milyon insan. Niçin? Şimdi buraya biraz duracağız. Araştırdık tabii neden sebep olarak ne var ortada? Niye ilgi uyandırmıyor? Niçin ilgi uyandırmıyor bu dünyada Müslümanların toplanması? Bakın mesela kaç gündür sanayileşmiş yedi Avrupa ülkesinin başbakanları veya cumhurbaşkanları toplantı yapıyor. Almanya'nın Bonn kentinde midir nedir kaç gündür? Her akşam haber bültenlerinin başında yer alıyor. Yedi tane kafir sanayileşmiş devletin başkanı toplantı yapıyor. Eyvah, acaba ne karar alacaklar diye dünya korkmuyor mu? Merak etmiyorlar mı diyorlar. Hepiniz takip ediyorsunuz. Ama dört milyon Müslüman Arafat'ta toplanıyor. Hiçbir insanların değil hayvanların bile kılı kıpırdamıyor. Korkmuyorlar, çekinmiyorlar. İlgi bile uyan. Hiç dikkati bile çekmiyor. Ne bunlar? Niye toplandı bu adamlar? Orada toplanmanın gayesi bu olamaz. Sessiz, soluksuz, ehli küfrün korkmaması, ehli şirkin korkuya düşmemesi böyle bir toplantı olamaz. Ama tabii sebepleri var. Şimdi bu sebeplerden bir tanesini Kur'an-ı Mübin'in Enfal suresinin yetmiş üç numaralı ayet-i kerimesiyle bugünkü sohbetimizde bu konuyu, bu ayeti açıklayarak meselemizi toparlamaya çalışalım inşallah Teala. Rabbimiz şöyle buyuruyor. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا Kafir olan milletler. Ayet-i kerime böyle. Biz bu kelimeyi kendi kafamızdan uydurmuyoruz. Yani kafirse kafir diyeceksin. Yani yok efendim kafire kafir deme. Allahu Teala söylüyor. Sana ne? Bana ne? Allahu Teala'nın yakıştırdığı bir kelimeyi ben niye kullanmayayım? Ama bin sekiz yüz otuz dokuz senesinde Tanzimat Fermanı diye bir ferman ilan etmişler. O günkü Avrupa uşağı, Avrupa hayranı, aşağılık Osmanlı paşaları. Mithat Paşa, bilmem ne paşa, aşağılık paşalar bunlar. Osmanlı'yı yıkan paşalar. Enver Paşa, Mithat Paşa, Talat Paşa, lanet olasıcalar. Allah lanet etsin bütün paşalara. Osmanlı'yı yıkan adamlar. Tanzimat Fermanı diye bir ferman ilan etmişler. bin sekiz yüz otuz dokuz biliyorsunuz. Tanzimat-ı Hayriye demiş, aslında şerre, şerden başka bir şey değil. O zaman o fermanın maddelerinden birisi de kafirler, kafir de olsa Osmanlı topraklarında bu kafirlere kafir denmeyecek diye o gün karar almışlar. Oradan geliyor bu bizim çekin, çekinmiş olmamız. Çekingenliğimiz oradan geliyor. Ta o tarihte Osmanlı ülkesinde yaşayan kafirlere, Hristiyanlara ve Yahudilere kafir denmeyecek diye o günkü imansız paşa karar alıyor. Tanzimat fermanı. Allah'ın söylediği, Allah'ın kullandığı, Allah'ın yakıştırdığı, Allah'ın yapıştırdığı bir damgayı, kefere maddesini ben niçin kullanmayayım? İşte bakın vellezine keferu, kafir olanlar. Yeryüzünde kafir olanlar var mı yok mu kardeşim? Bir vakadır bu. Amerika kafir mi değil mi? Vallahi kafir. Aksini düşünen dinden çıkar.
Düşünün yani. Ya Almanya kafir mi kafir? Bunun aksi yok. Yani aksini düşünmek mümkün değil. Hristiyanlar hepsi kafirdir. Papazların hepsi kafirdir. Hahamların hepsi kafirdir. Yahudilerin hepsi kafirdir. Aksini düşünen vallahi Müslüman olamaz. Evvela bu kavramlarda, bu kelimelerde ittifak etmek lazım. Bizi yanıltmışlar, şaşırtmışlar. bin sekiz yüz otuz dokuzda İstanbul'da Tanzimat Fermanı ilan edilmiş. Bu ilanı yapan paşalar din düşmanları. Osmanlı'nı Osmanlı'yı yıkan paşalar. Osmanlı'nın işini bitiren mason olan